Merhaba arkadaşlar, ben Hakan, bugün sizlerle Sergen'i korkutacağız. Şu an kendisi içeride siyah bilgisayarda karanlık odalar oyunu oynuyor. Başlayalım.
Ben varım.
Evet, ne var? Yavaş çık. Yavaş yavaş.
Korktuktan zaten bir şey.
Ben korkutacağım.
Lan ne yapacağım abi? Nereye gideceğim? Kalk yerine.
Sergen. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. <laughs> Sergen korkudan altına sıçtı. <laughs> Evet.
Kendisi tuvalette.
Aa gelmişsin, geldin mi?
Geldim lan. Çıktım. Nasıl görmediniz beni? Oğlum çok pis korkuttunuz lan. Bir daha bu şakayı yaparsanız külahları bozuşuruz ha. Oyunuma devam edeyim.
Sergen. Neyse arkadaşlar, burada videoyu keselim. Sonraki şaka videomuzda görüşmek üzere.
Bay bay.
Herkese iyi oyunlar, herkese iyi şakalar, herkese iyi işler, herkese iyi kazanmalar.
Bye bye.
Görüşürüz. Bye. Bir <laughs> neyse hadi. Selfie çekilelim diyecektim ama videodayız şu an. Neyse, burada video keselim. Sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar.